Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Just Die Already oyununu buldum. Evet, buldum. Ee, bugün yanımızda tabii ki Deniz adlı kişi olmadığı için, tatilde olduğu için yanımızda bugün Cici Bebe var. Galiba şu an utanıyor, konuşmuyor ama. Evet, bu sefer böyle bir insan almaya karar verdim.
Hello.
Niye olmasın? Evet, sesini duydunuz gördüğünüz gibi.
Hello.
Evet, bugün bu arkadaşlarım da olacak bu video, bu oyun oynarken. Ama ilk önce bir şey değiştirmemiz lazım. Ben bir bunu yapayım. Çünkü hiç şey aram yok. Sansürlemekle. Montaj bayağı zor.
Ay yayın bende çok kastı.
Neyse. Direkt geçelim videoya. Şimdi karakter seçin diyor. Bak. Babaanne olmayacağız, tamam mı? Gereksiz. Şu dayımızın boş.
beş dakikadır.
Şu dayımızın silahı var. Bence bu dayıyı alak. Ne dersin? Ben o diğer dayıyı aldım. Evet, dayımız güzel bir rüya görüyordu.
Neyse.
Ama uyandı dayı. Oyunla ilgili hiç fikrim yok bu arada. Ice Queen. Ha, arkadaki reklam çok iyiymiş. Ha, what? Tüt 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 tüt. Ha, tamam. Şimdi bu ne? Swing. Swing.
Ben yine çok kötü bir gün deyip uyanıyoruz. Yaşlı bir dede olduğumuz için.
Olabilir, dayımız sinirli. Dayı sinirli. Anahtar mıydı o? Güzel. Şuradan anahtar gördüm. Bu kadar mıydı? Tamam. O böyle yaklaşma. Aha, o neydi? Ha, patlayacak. Tamam, biz iyiyiz. Abo balta. Güzel, alalım bak. Kendimizi koruruz böylece. Değil mi? K K C N ten ten T N four. Aa, aklıma takıldı şarkı. Neyse. Şurayı açarız baltayla. Aynen. Biz çok akıllı. Fish can breathe out this water, don't touch. Tabii. Lan. X'e bastım yanlışlıkla. Ver silahımı. Q'yu alacağım. Q daha iyiymiş. K K C N ten ten geber. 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 Biz mi diyoruz, hiç fikrim yok vardı. Dayı kalk. Dayı. Don Pollo dayı. Bak dayı. Heh. Dayımız bayılmış. O nedir? Aynen, bunu, bunu, bunu al. Bunu al. Bunu al. Babaanne. Alamam. Diyabet bir de ya. Sonra bize şişman diyorlar arkadaşlar. K K C N ten. Sen de öl bu arada. La. La. Çiğ köfte yapacağım seninle.
Güzel. Sana çiğ köfte alalım. Çiğ köfte. Çiğ köfte oğlum. Çiğ köfte. Kesin yeter. Hayır. Beni sinirlendirme ama. Beni sinirlendirme kadın. Beni sinirlendirmeyin. Amacım burada sizi öldürmek, tamam mı? Adam ol. K K C. Hala yaşıyor lan.
Kaos var.
Ne? Terbiyesiz. Babaanne yürü git buradan. Bıçaklarım seni. Hatta ben babaanneyi almak istiyorum. Dur yürü git. Hayır, sinirlendirme beni. Gel buraya. <clears throat> Ne yapacağım biliyorsunuz. Dışarı çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Nice. Nasıl tanıtacağım seninle? Hey friend, you see bosses celebrating. Aynen. Görüyoruz, kutluyoruz. Tamam. Jump. Tamam, jumplıyorum. Galiba oyun bug'a girdi. Aynen. <laughs> Oyun bug'a girmiş. Çok güzel G B B. Evet arkadaşlar, video devam ediyoruz.
Müzik sesi.
Şimdi burada galiba amacımız aa, elma toplamak. Evet, gel buraya. Abi shotgun.
Lan ne vuruyor? Vuruyor lan bu.
Benim benim.
Hayda.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar ayıp yani. Ayıp ya bakın.
Kesin yentenden bile bu.
<laughs> Arkadaşlar kafam yok.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar yardım edin.
Gel lan buraya. Ayaksız.
Arkadaşlar yardım edin.
<laughs> Abi kafası mı kaldı lan bir tek?
Yardım edin.
Bir dakika bir bakayım.
<laughs> Yardım edin.
Ha lan geri dirildi, yok böyle bir şey.
Kafam mı var lan benim?
Gel lan buraya. Yürü.
<laughs> Kafamı uçurdun.
Galiba amacım bunu durdurmak. Bir dakika. Crazy Ho Apple Picker. Aynen. Bu şu an arkadaşlar bizim elmamızı çalarken onu
<laughs>
adam şu an bir ayakla yürüyor adam, baksana. K K C N T N T N P.
Dur bekle sen, dur bekle.
Kolaydı.
<laughs> Seni var ya döveceğim.
Bu ne oğlum? Aa bak koyun.
Ben de elma çalan.
Aa! Ödüm koptu ya. Şu koyunların o tarafa gelsene.
Koyun şaplatmak oluyor burada. Aa, shotgun'ım var koyunlar. Var mı sizin shotgun'ınız? Geber. Geber.
Lan şapkanı nereden aldın ya?
Geber. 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 Ya ben çünkü elmaları sana aldırmamam gerekiyor. Amacım orada. Neyse artık bu koyunlarla ilgilenmemem lazım.
Hmm, desene lan. Ben o zaman ben de elmaları çalmam gerekiyor değil mi?
Seninle ilgili. Aynen işte ben de şimdi geliyorum. Fikrim elmaları da da ineklere dalmıştı.
Nereye? Beni bulabilecek mi?
Bulabilecek miyim? Güzel soru. Bence bulamayacağım ha.
Dur bekle sen, ben elma...
İçimde öyle bir his var.
Lan bir dakika, ben obez oldum. Yanımdan geçtin de neyse. Lan obez obez. <laughs> Discord moderatörü.
Discord moderatörü gel buraya.
Yardım edin. Ben bacak adam.
Abi bu nasıl bir eğim alma ya?
Durun.
Gel buraya. Fortnite oyuncusu.
Aga durun. Gel dur. Dur.
Geçti bir de ya.
Elma. <laughs> Elma.
Böyle Discord moderatörü olmayın, tamam mı?
Aga.
Benim gibi siz olun.
Geber.
Git lan çalış köle.
Senin sunucunu patlatacağım, göreceksin. Senin sunucunu patlatacağım.
Git çalış köle.
Senin sunucunu patlatacağım. <laughs> Senin sunucunu patlatacağım.
Dur ben de mi şu an çalabiliyorum? Aynen ben de seninle birlikte çalabiliyorum. Gel çalalım.
Kol buldum. Kol buldum. Kol buldum. Senin mi?
Bak tebe bas, tebe bas.
Al. <laughs>
Tebe bas. Nesin bak mesela Crazy öldüm ben.
Lan dur dur.
Ee, gel buraya.
Hayda. Kaç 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 kaç.
Ee.
Yallah yallah yallah. Uçurum lan.
Gel lan buraya. Bak P'ye bas, P'ye bas, P'ye.
Ben bu motoru sürmek istiyorum.
P'ye bas, P'ye bas. Bas.
Lan H'ye basınca ne oluyor? <laughs> Lan geberdim. Yardım edin arkadaşlar. Arkadaşlar kolla vuruyor bana.
Abi gel buraya.
Kolla vuruyor.
Fortnite oyuncusu.
<laughs> Fortnite Battle Pass. I like shit.
Lan bir dakika dur, bir dakika yavaşla.
No. <laughs> Bro, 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 stop, bro. Aa, dur, elma. <laughs> Dur bekle. <laughs> El...
Bu ara elma peşinde, ben bunu hala arkalarda kırbaçlıyorum.
Aga, obezlere saygı. <laughs> Gidip elma yiyeceğim.
Kız bunlar nasıl çalışıyor ben anlamadım. Tamam lan kadın olarak geliyorum lan. Aa, oyun daha başlamamış ki biz.
<laughs> Hayda.
Gel lan şimdi buraya. Ayo.
Help, oh.
Biz az önce eğleniyormuşuz.
Lan ben neden bu kadar inceyim?
Şimdi buraya gel.
Ben neden bu kadar inceyim?
Neredesin?
Ha, efendim. Yok olmaz.
Gel lan. Çalış. Çalış.
<laughs> Ya.
Çalış.
Dur dur.
Çalış.
Elma yiyeceğim dur. <laughs> Elma çalacağım. Çünkü ben beş yaşındaki göz hakkı deyip bütün ağacı bitiren çocuğum. <laughs> Dur bekle. Dur bekle lan. Obez olarak oraya geri geleceğim.
Gel bakayım, videoyu burada kapatalım yani. Çünkü <laughs> video çok gereksiz oldu.
Yardım edin.
Bunu iki kişi önerisi daha iyi.
Yardım edin.
Böyle otuz beş metre falan uzaktasın diyor. <laughs> Gel lan buraya.
Lan yazıyor mu nerede oldum?
Ki anlamadım ki neredesin.
Abi ben bu koltuğu elimden bırakmak istiyorum.
Gel lan video kapanış yapacağım. Gel lan buraya obez.
<laughs> Hop. Roblox'ta hood.
Geç şuraya bakayım, poz ver bir kameraya.
The hood be like.
Dur ben niye poz veremiyorum kameraya?
Çünkü ben elma yiyeceğim. <laughs> Elma, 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 elma.
Obeze bak yiyor ya.
<laughs> Elma, elma.
Lan ben niye kameraya bakamıyorum? Neyse gel videoyu böyle kapatak. <laughs> Yüzümüz görsenmeyerek. Evet arkadaşlar, bu obezlerin videosunu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu Fortnite oyuncumuz gördüğünüz gibi.
<laughs> Obez, obez deden de rahatsız.
Videoyu böyle kapatabiliriz lan. Git çalış.
<laughs>
Çalış. Git çalış.
Dur, dur.
Yalnız bu bir şaka amaçlıdır. Ben kesinlikle birisini çalıştırmıyorum.